Gaming'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Anadolu değil, Osmanlı versiyon iki nokta beşe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ben Yeniçeri oldum. Kendimi hileyle on beş seviye yaptım uğraşmayalım diye. Aa, Yeniçeri okçusu mu olmak istersin diyor. Ben Yeniçeri olayım. Duamızı ediyoruz. Haydi bismişah, bismillah. Allah Allah illallah, baş yürüyen sine püryan, kılıç alkan bu meydana nice başlar kesilir olmaz hiç soran. Eyvallah eyvallah kahrımız kılıcımız düşmana ziyan. Kulluğumuz padişaha ayan, üçler yediler kırklar. Gülban Muhammedi Nuri Nebi, Keremi Ali Pirimiz hünkârımız Hacı Bektaş Veli. Demire devranına hu diyelim hu. Allah güzelmiş hu. <coughs> Aferin asker diyor. Kaftanı ve birkaç kule çorbacıdan asker takviye yapabilirsin. Vay güzel oldu. Ben tabi, e, telefondan açtım yan taraftan görevler falan. E, Yeniçeri ağasından diyoruz. Görev al. Selamünaleyküm. Aleykümselam. E, herhangi bir göreviniz var mı? Selanik köyünden tapınakçı kırıntıları diyor. Aldık. Aa dur bakayım. Çadırına git. Vay çadırımız da oldu. Ee, çorbacıdan diyor şey alabilirsin. Çorbacı şurada sanırsam. Okçu, okçu, çorbacı şu yandaki mi ki ya? Aa şu da olabilir. Yeniçeri okçusu. Ee, konuş istersen onları Deli Osman ve Selim ile konuş diyor. Deli Osman, Selim. Deli Osman ve Selim nerede yani, biliyor musunuz? Şu, aha çorbacı. Asker takviyesi yapacağım. Oo. Tamam ben üç tane Yeniçeri aldım yeter. Yeter çünkü çok paramız yok. Yeniçeri yaptıktan sonra Akıncı e, şeyini de oynayacağız. üç bin paramız varmış. Grup. Abi çok güzel. Allah yanlışlıkla C T R L X yaptım. Neyse ben bunları kemankeş yapayım. Tamamdır. Şimdi bana diyordu ki, e, Selanik köyünden anam da burada. Yok bu değil lan. Aa şu. Ben direkt buraya şey yapayım geleyim yoksa hazır Danişmendoğlu koca. Kaçma abicim, hiç kimseden kaçma. Abi hücum edeceğiz de. yüz otuz dokuz. Vay bunlar da benimle katıldı. on numara oldu şu anda. Garantiledik gibi.
Gençler direkt ışınlandım. Şimdi oraya gidersek kaçar çünkü bunlar. Biliyorsunuz öyle kaç tane e, modla uğraştık. Ben bulamadım. Kaçmışlar çünkü. <laughs> Aynen bu şekil. Abi ben bunlarla uğraşmayayım. Ben direkt şunlara gideyim. Telefonda tuşları kilitlenmemesi lazım. Yoksa iki saat uğraşıyoruz. Bir de onunla uğraşıyorum. Çünkü telefondan şeye bakıyorum. Bunlardan iyi biz malzeme alırız. Ne yapıyorsun lan? Ya birini ben öldüreyim. Tecrübe alırım iyi. Tamam, ikisini ben öldürdüm. Güzel. Abi az insan kaldı. Kaçıyor biri. Nereye kaçıyorsun çocuğum? Bir tane oradan bir tek o kaldı galiba. Bu askerlerin yanımıza katılması iyi olur. Yoksa biz pert ederlerdi bu orduyu. Allah destur bismillah. Tövbe yarabbim. Şurada tabak duruyordu, o kaçmış. Ödüm patladı, ödüm bokuma karıştı. Ee, şimdi notlar Sivrihisar köyünden. Aa dur lan. Biz Sivrihisar'dan vergi topluyorduk ya. Ben unuttum onu. Ben Sivrihisar'dan vergimi toplamaya devam edeyim. Toplayamadık galiba. Aa başarılı tamamlandı. Aa doğru, en son yapmıştık. E, neyse ben Sivrihisar'dan çıktım yola, gideyim yavaş yavaş. Şurada kim kapışıyor? Derbentçilerin yanına gidelim mi? Ya da karışmayayım şimdi. Akkoyunlular falan ticaret anlaşmaları geliyor. Git abi Fatih Sultan Mehmet'i verelim biz vergisini de. Biz vergisini birazcık yedik galiba onun. İnşallah bize bir şey demez ya. Oo turnuva varmış. Yalnız bir turnuvaya katılsak mı? Sokmuyorlar. Şu an bir turnuvaya bir e, katılımcıları bir bakalım bakalım. Turnuvada bahis oynamadık yanlışlıkla. Oo turnuva alanı güzel. Vay vay vay, şurada birebir versus atılan yerler. Lan kendine gel. Ne kadar para verecek turnuva ona göre bir bakacağım. Ee, gel bakayım şöyle yandan şöyle çat diye atına. Vay.
Aa, bu aşağıda o çift elliyle benden daha avantajlı. Onun için böyle yapalım. Güzel. Neyse o çok sıkıntı değil. Ben turnuvadan. Ee, tamam ben çıkayım. Ben Yeniçi, abi Yeniçeri görevlerime ben devam edeyim. Şimdi bir sonraki göreve bakacağız. Benim telefon yine hazır yan tarafta. Çorbacı morbacı hepsi orada zaten. Fatih Sultan Mehmet'le yalnız bir görüşmem lazım. Sen kimsin? Yeniçeri, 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 Çorbacı. Yeniçeri, Yeniçeri, Yeniçeri. Selim ve şeyle konuş diyordu. Aa Selim. Selim. Deli Osman'la konuş. Deli Osman. Erzakları getirirse olabilir. İşte listesi hepsi burada. Dur bakayım. Aa, bir görev aldık. Neyse yaparız. Dur ben bir konuşayım şeyde de. Selamun aleyküm aleyküm. Ne var Yeniçeri? Eşya, eşkıyalar başımızı ağrıtmayacak. Yerini buldun. Teşekkür ederim. Göreviniz var mı? Ben de sana dair şüphe kalmadı. Önemli bir etmeyeceksin. Hiç, kabul etmeyeceksin. Hiç konuyu açmayalım. Vazifeye hazırım. Cem Sultan e, pala bıyıklı biriydi. İstanbul'a gelirken onların elinde. Eğer öyleyse falan başımız büyük dertte. Cem Yılmaz'ı Cem, Yıl, Cem Yılmaz nereden çıktı lan? Tövbe yarabbim. Ee, Sivrihisar köyünden vergi topladık. Şu erzaklar neymiş? Ekmek, kurutulmuş et, bal. Tamam buluruz. Nerede? Sinop limanı. Sinop. Yani bizim bildiğimiz Sinop, Sinop'tur. Aa, buradan şuradan dolaşacak. Sinop'u nereye yapmış? Tam doğru yere yapmış. Kıbrıs'la Ramazan oylu. Oylu. Tövbe yarabbim. Şu ormanda yakalanmayalım kimseye de. Valla gece gece hiç uğraşılmaz. E şuradan direkt yürümelik yol var böyle. Bahçesaray'a. Neyse. Ee, neredeyiz biz? Buradayız. Sinop Kalesi. O da Sinop. Aa, limana git. Gir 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 gir. Telefonu da ben hazırladım gençler. Görevde takılmayalım. Sinop limanına girdik. Liman, liman gayet güzel. Osmanlı Deniz Azabi.
Osmanlı Levendi, Osmanlı Levendi falan. Ee, şimdi burada telefondan bakayım. Bayındır kaptanı bulun. İskelenin oradaki diyor. İskele ise şuradan iskeleye çıkıverelim. Aa, Bayındır kaptan şu mu? Yok, bu şehirli adam. Niye dolaşmıyorsunuz? Bir hata olmuş burada. Bakta kalmışlar herhalde. Aa, Bayındır ilk sen, ben sana uğrayayım. Sonra şunlara bakarız. Bayındır kaptan. Yok, sen değilsin. Bayındır kaptan. Bay Aha, Bayındır kaptan. Selamun aleyküm aleyküm selam. Bir dostum korsanlar tarafından kaçırıldı. İlgili geçen bir raporu taşıyan, sakız adası taşıyan bir şey kaçırmıştır. İstersen bir araştır. Tamam, bakayım. Ee, korsanlar tarafından kaçırıldı. Çünkü çalışıyorsunuz. O bize korsanların bizim aradığımız korsanların peşine düşmeliyiz. Hadi bakalım onu nasıl yapacağız. Şimdi notlar diyelim. Gidelim biz Yeniçeri ile konuşalım, herhalde öyle olacak. Hasan Ağa ile konuşalım bakalım ne diyecek. Benim niye bir şiven bir konuşalım konuşalım kaydı ya. Neredeyiz abicim? Hop geldik, tamam. Ben niye İstanbul'a giriyorsam zaten. Direkt öbür taraftan da baktığımda vardır. Ben saf gibi İstanbul'a kadar gittim. Neyse. Ocağı gez. Abi ben yanlış geldim galiba. Dur bakayım. Şehirden ayrıl. Çünkü Sakız Adası'na gitmemiz lazımmış diye söylüyor. E, notlar. Sakız Adası yakınlarında. Bak şimdi. Bak şimdi. Ciklet Adası Ege'nin kuzeyinde. Oğlum Sakız Adası şurada bir yerde olması lazımdı. Anam korsanlar. Yok, ben burada bakta kalıyorum. Ben buraya çıkmam için İzmir'den gemi alayım şuradan. Abicim param yok. Dur dur dur. Gençler görevin ilerlemesi açısından iki bin verdim kendime.
Yeterli parti üyesine sahip değilsin mi? yirmi beş insan istiyor. Alalım. Bergama Kalesi'ne değil de bir şehre gideceğiz. Aman köye gideceğiz. Hemen Alaşehir'e gidelim. Lan iki tanecik mi geldi? Abi çok. Ben direkt alıyorum gençler. Bir tanecik buradan geldi. Aksaray. Hadi Aksaray. Bir tane de Aksaray'dan. Yok mu arttıran? Yok mu arttıran? Bolu. Hadi gözünü seveyim. Allah kıstırıldık haydutlar tarafından. Anasını satayım. Bir de fazlalar. Abi de kazmalar şuraya bak. Hop hop ıska. Güzel. Tamamdır. Seri bir şekilde aldık. Var mı da? İki tane de Bolu'dan aldık. Kastamonu. Abi ben bu fanı anam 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 nasıl ötüyor? Sus. Sus çocuğum. Sus. Allah. Ee, şimdi şuradan İzmit köyüne bakalım. Ver abicim iki tane de oradan. yirmi dört. Bir tanecik var mı Tekirdağ? Hadi gözünü seveyim işimi hallet. Hadi Tekirdağ be. Tekirdağ'da yok. Burgaz dört. Güzel. Şimdi Sakız Adası'na buradan en yakın ben İzmir'den kiralayayım. Ver abicim benim şeyimi. Korsanlar çok yavaş gidiyor zaten, güzel. Tamam, biz bir bunları öldürelim. Ne yapıyoruz? Ne diyor abi? Korsanlar adı Gemci Hoca. Ona gidin savaşı yenin. Sakız Adası'nda bir korsan yine belirecek. İyi de. Abi. Ben bir dakika öldürüyorum da dur, öldürmeyi bir kestim. Ben mi ilerleteceğim gemiyi acaba? Abicim buradan oraya. Geliyorlar mı?
Dur, geliyorlar sanırsam. Yok abi, bunların yaklaştıkları yok. Ben bunları öldüreyim. Bunlar yaklaşmıyor. Şimdi diyor ki bir korsan ini diyor belirecek. Ee, hacı gel lan gel. Ray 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 ray. Kalkan düzgün bir şey var mı? Yok. Neyse. Ey şanlı ordu, ey şanlı asker. Korsan ini. Önünüze çıkan üç haydutu yenin diyor ve erkek olanla konuşun. Aa lan, beni buraya kaçırmamışlar mıydı bunlar? Sakız Adası'nı yalnız sanki yanlış yere yapmışlar ama. Abi önümüze üç haydut çıkmadı ki. Ne diyor? Bir mağaraya gireceksiniz falan. E girdik de önümüze üç asker çıkmadı. Aa, hacıyla konuşacakmışız. Dur. Ha şimdi dur. Aa, yumruk attım dur. Kimsiniz lan siz? Şimdi kaldık mı ikiye bir? Öl artık. Ha sen ne yapacaksın bana tek başına çocuğum? Hop böyle kaça kaça alırım seni. Tamam şimdi esirler, gençler, hacı, efendim gelin sizi limana bırakayım. Ee, siz diyalog bittikten sonra tabası parite dönemi bayındır kaptanı görevi bitirin. Zaten o görevi bitirdikten sonra da bölümümüzün sonuna geleceğiz. Şimdi Sultan Berkyan'ın gemisi. Sultan Berkyan. Bin abi gemiye. Bindik. Yürü bakalım İstanbul'a girelim. Hayır, niye ineyim ya? Evet in gitsin, ne yapalım? Aa, ışınlandım yanlışlıkla, neyse. Oo, burada V S var.
Şimdi Yeniçeri ocağına git. Ocağa gez diyoruz arkadaşlar. Koştura koştura Yeniçeri'nin yanına gideyim. Ne yapıyorsunuz da burada? Yeniçeri görevleri güzel ya. Görevler falan gerçekten hoş. Selim Beşey de benden bal falan istemişti. Onu da ayarlayalım. Selamünaleyküm, aleykümselam. Ee, yardımın Yeniçeri Hasan Ağa, ben çok yanlış geldim ya. Abi adam bana dedi ki e, Bayındır Kaptan'a gidin. Yani şeye gideceğiz. Sinop'a gideceğiz. Ben tabii ki uzatmayacağım. Çünkü gemiyle gelmemiz gereken yere yanlışlık yaptık. Limana gidelim ve Bayındır Kaptano ile konuşalım. Bakalım ne diyecek bize. Ne taraftaydı? Şuradaydı. Aa, dolanıyorlar bu sefer. Ama bir yerden sonra bug'a giriyor. Bak orada kalacak. Bak kaldı. Bak, hepsi dondu bir anda. Şunlar hala hareket ediyor ama donacak birazdan. Şu neymiş bunlar? Ne yapıyor burada? Osmanlı denizcisi. Müzikler falan hoş. Tabii ki bunlardan telif hakkı yiyoruz. O kaçar mı? Hiç kaçırmıyorlar zaten. Ee, Bayındır Kaptan. Canım. Şu korsan meselesi hakkında. Biz de tabii ki ona bir gece baskını yaptık ama bir şekilde kaçmayı başardı. Peki Luki'yi nereden bulabilirim? Defterdar Kütahya'da bulunur. Tamam. Bize dedi ki Kütahya'ya dedi uç dedi. Biz de Kütahya nerede Kütahya? Kütahya Kalesi diyoruz. Ve oraya giderken bölümü de sonlandıracağız. İnşallah bizi orada biri yakalamaz. Şu sıra dağları geçelim abim. Hızlı bir şekilde Kütahya, hızlı bir şekilde Kütahya. Ve Kütahya'nın önüne geldik. Bize diyor ki defterdarı bul. Defterdarı bulacağız. Daha çok görev var tabii ki. Evet arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Yaklaşık yirmi iki dakikadır benimlesiniz. Bir sonraki videolarda, oyunlarda artık ne gelirse görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.